Üçüncü oyuncularına Instagram merhaba, bugün sizlerle bir videoda beraberim. Ee, beraberiz. Ee, yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Robocraft değil. Ee, Serialsiz Oyunlar, Serialsiz Oyunlar serisine Başar mikrofondan uzaklaş. Yanımda Başar var. Serialsiz oyunlar ne? Ee, free to play oyunlar, gerekse Steam, gerekse M M O R P G, gerekse işte LoL gibi kendi sitesinden yapılan oyunlar sizlere bu seri üzerinde tanıtacağım. Tanıtacağız. Ee, yanımda Başar var dediğim gibi.
Hı hı.
Şu mikrofondan uzaklaşmışsın, nefes sesin geliyor.
Uzaktayım zaten. Her zamanki gibi.
Ha şey. Tamam, ım, Robocraft ne? Bu tip karelerden araba yapıyorsunuz. Şöyle koyarak. Sol tıkla koyup sağ tıkla silerek. Ee, işte arabalar yapıyorsunuz. Bu araba ya da uçaklar. Uçak bu bu yaptığınız şeylerle, bu yıllarla P V P'de savaşabiliyorsunuz. Şimdi size oyun zaten bunun eğitimini veriyor ama biz yine burada inceleme yaptığımız için söyleme gereği duyuyoruz. Tab'a tıkladığınız zaman böyle geniş bir menü açılıyor. Burada inventory kısa yolu Q. Direkt Q'ya bastığınızda inventory'yi açabiliyorsunuz. Tab'la menüyü açıyorsunuz direkt. Ee, Küp depot. Ee, burada satın alabileceğiniz şeyler var. Burada C ile açılıyor. T ile açılan burada bir update menümüz var. Bizim gayet geniş bir update menüsü. Bu eskiden daha farklı, değiştirmişler. Ee, böyle bir update menüsü var. Battle menümüz var. Burada B ile direkt online'a girebiliyorsunuz.
Yeni bir eşya geldi.
Tamam bir dur. P ile de pratik yapabiliyorsunuz. Burada garaj sistemi var. Garajınız üç tane free garajınız var. yedi yüz elli C C'ye, yani oyun nakitine de nakit paraya da yeni bir garaj satın alabiliyorsunuz. Ben gerek duymuyordum. Almayacağım da. Şey, böyle araba yapıyorsunuz işte. Buradan isim verdikten sonra falan filan Load'a tıkladığınız zaman hem robotunuza geçiyorsunuz, yani o garaja geçiyorsunuz ve robotunuz da is-, o ismi almış oluyor. Ee, şimdi size inventörümüzdeki bölümleri açıklayacağım. Daha sonra satın alma bölümünü, buradaki her şeyi açıklayacağım. O yüzden uzun bir video olabilir. Burada küplerimiz var. Bu küplerin ağırlıkları, m-, mass gördüğünüz gibi, e, ma-, şey ağırlıkları, armorları, e, tank, ne kadar tankladıkları falan var. Gördüğünüz gibi böyle bunlar da ağır, camlar işte, a, bir bunları sonra anlatacağım. Burada tekerleklerimiz, bu veller normal sağa sola dönmeyen arabanın arka tekerlekleri denebilir. Bunlar ön tekerlekler, sağa sola kıvrılabiliyor. Bunlar iki level'lıkları. Bunlar hoverblade. Hoverblade sizi yerden belirli çok az ol, yani Benim arabamın yüksekliği kadar bir yerden kaldırıyor sizi, şu kadar yaklaşık. Ee, thrusterlar sizi itiyor. Gördüğünüz gibi bunlar ikinci seviye. Bunları açıklayacağım. Burada kanatlarımız var. Burada silahlarımız var. Silahlarımızdan biri front mount, front mount S M G. S M G nedir? Taramalıdır. Front mount S M G nedir? Buraya ön taraflara ya da yanlara şu şekilde koyabildiğiniz S M G'ler. Bu tarafa böyle dimdik bakan S M G'ler. Ee, onun dışında top mount S M G var. Bu top mount S M G nedir? Top mount S M G'de çok küçük olsa da bu. Bu bir level'lık en baştaki. Bunlar üç. Ee, şey top mount S M G'de işte böyle üstüne koyabildiğiniz, yani dik koyabildiğiniz, yana da koyabilirsiniz. Aşağıya da, buralara da koyabilirsiniz. Fakat ne kadar işlevsel olur aşağı bakan bir şey, onu size kalmış.
Uçaklarda kullanılabilir.
Ee, şu şekilde koyarsanız belki bir halta yarar ama size kalmış. Mesela ben koyuyorum burada. Bir silah bir silahtır. Ee, onun dışında burada e, plazma launcher'larımız var. Bu plazma launcher'lar gemiye sadece plazma launcher koyabilirsiniz bu arada. Yani sadece S M G, sadece plazma launcher ya da sadece rail cannon. Şimdi ben bunların biraz daha normal açılımını yapayım. S M G normal taramalı. Plazma launcher daha ağır bir silah.
Söyledin ya bunları.
Pompalı, yeniden başlattım ya.
Hmm.
Rail cannon'da şey e, sniper olabilir. Bunların ne işe yaradığını hala çözebilmiş değilim. Bu arada o hikayene Başar sağ olsun, Başar düştü Skype'tan, video takıldı falan. Bu pilot seat nedir? Şuradan gösterebilirsem size. Pilot seat bu. Buraya gelip oturuyorsunuz. Böyle salak saçma bir şey.
Oturuyoruz.
Oturuyorsunuz, evet.
Oturuyoruz.
Ee, yani o pilotun oturacağı yer işte. Ee, burada enemy radar, bu radar bu şekilde bir şey. Ee, ne işe yarar derseniz radar işte haritanızda, oyun battle'a girdiğimizde göreceksiniz.
Bir şey soracağım.
Haritanızda adam görmenizi sağlıyor. Bir dakika. Ee, radar receiver nedir? Radar receiver ağırlığım dolu. Gördüğünüz gibi şurada nasıl göstersem lan onu. Sol üstte baktığınızda leveliniz gözüküyor. Player level olarak. Yanında da C P U P flops diye bir şey var. O da geminize koyabileceğiniz, yani geminizin ağırlığı, benimki sonuna kadar gelmiş artık. Bana koyamazsın diyor. Ee, bu radar receiver nedir? Arkadaşlarınızın radarlarında gözüken adamları. Mesela sizin tam tersinizde bir adam var. Tam ters tarafınızda karşın tam tersinizde bir adam var.
Arkanızdan
Ve adamın şeyi var. Radarı var. Bu radarı, yani radarında gözüken adamı siz göremezsiniz normalde radar receiver'ınız yoksa.
Ama radar receiver'ınız varsa görebiliyorsunuz. Burada headlamp var. Headlamp nedir? Bildiğiniz lamba. Burada kozmetik var. Kozmetikte satın alma bölümünde bayraklar vesaireler var. Başar bir şey diyecektin galiba.
Aha.
Söyle.
Bak şu yeni item ne işe yarıyor?
Hangisi? Adı ne?
Ali Alignment Rectifier.
Ne bileyim oğlum ben.
Peki Radar Jammer ne işe yarıyor?
Anlatacağım hepsini, dur. Ee, küp e, Section var. Burada işte satın alabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde.
Oha, bug'a girdim.
Açtığınız level kadarını satın alabiliyorsunuz.
Oha, bug'a girdim.
Burada var. Burada var. Mesela ben şimdi iki tane radar geri döndük.
Kafam sıkıştı.
Bug oldu. Ses kaydı çıktı. Keseceğim onu. Dediğim gibi C'den bir şeyler satın alabiliyoruz. Satın almayacağım. O yüzden gitti. Gördüğünüz gibi arada Tech tree var. Şimdi dediğim update sistemi bu mesela. İlk başta size bu bloğu açmanızı söylüyor. Yani açmanızı söylemiyor. Hani armor küp bu armorunuzu güçlendiriyor. Mesela burada front mount S M G ikinci level'lık var. Burada ikinci level'lık top mount var. İşte üçüncü level'lık front mount. Bu şekilde update edebiliyorsunuz. Şimdi size bunun taktiğini göstereceğim. Ee, bu nedir mesela? Yeni gelen bir item'mış. Burada gördüğünüz gibi yıldızın içinde bir yazıyor. Bende üç yazıyor. Bu üç ne demektir? Ben bunları yıldızın yanındaki sayı yeterse açabilirim. Bunu da açabilirim. Kendimden üst olanları mesela mesela dört level'lık bir şey var mı? Olması gerekir. Olması gerekmez mi? Olabilir mi? Yokmuş. dört level'lık bir şey olursa mesela burada dört level, yani burada benim yıl konuşamadım.
O yıldızın içindeki sayı
Bir dur bir dur. Yıldızın içindeki sayı mesela burada upgrade etme yerinde dört ise bu. Bende üç yazıyorsa onu açamıyorum. Bu yıldız içinde dört yapmam gerekiyor.
bir de onu
Onun taktiğini çözeme, çözebilmiş değiliz. Ama nasıl seviye atlanıyor?
ben çözdüm. Ya arabanı o o bak o e, yıldızın içindeki e, yazan rakam sizin arabanızın seviyesi.
Mesela beşinci level atladı. Bunu açamıyorum.
Yani arabanızın diğer seviyesi.
Ha.
Onu arttırmak için de arabanıza yeni eşyalar koymak gerekli.
Bilmiyorum işte. Tech de böyle bir yer. İşte ben itemlarımı mesela Thruster dört o yirmi üçmüş, açamam. Çünkü yetmez. üç yazsa da burada gördüğünüz gibi on sekiz yazıyor. Yanındaki sayıda kaç tane olduğu yıldızdan sizde. Battle'a geldiğimiz zaman burasını sonra göstereceğim. Garaj bölümü anlattım zaten. Garajlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Social bölümü var. Arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Şimdi e, size arkadaşlarınızda da bu oyun varsa onlarla nasıl aynı oyuna girebilirsiniz? Steam üzerinden indire, indiriyorsunuz. Ama e, şey olmuyor. Yani shift tab yapıp katılamıyorsunuz ve dediği gibi en fazla üç kişi.
En fazla üç kişi bu arada.
Extra slot, bir dakika, extra slot for premium diyor.
Şimdi mesela davet et beni.
Bu premium alır, alırsa birisi ya da siz alırsanız, bilmiyorum nasıl yapılıyor.
E, dördüncü slot açılabiliyor. Yani dört kişi duo girebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşınızı nasıl Platonuza davet edeceksiniz? Bu arada Platon'da grup oluyor. Mesela Başarının iki Space B K yirmi altı.
Neyse,
Yanındaki oka tıklıyorum. Invite to Platon diyorum. Ona bir yazı gelecek kocaman. Accepted diyecek. Accept. Sen, sen, sen beni davet et şimdi. O accept yazısını göstereyim.
o kadar da değil. O kadar da cahil olmayın.
Göstereyim ben, ne olur ne olmaz. Hadi davet et. Davet etsene çocuğum.
Tamam.
Hadi. Ha. Böyle bir yazı geliyor. Decline ederseniz girmiyorsunuz. Accept derseniz giriyorsunuz. Şimdi Battle'ı gösterebilirim. Battle Başar dur, ben pratiğe giriyorum. Pratik nedir arkadaşlar? Onu göstereyim. Bir nevi botlara karşısınız ve takım şeyi yok. Yani takım modu yok. Sadece herkesin herkes düşman ama karşıdaki, yani herkes bot ve çoğu size vurmuyor. Bazıları yani bazıları vuruyor. Gördüğünüz gibi W A S D ile kontrol ediyorsunuz. Mouse'la zoom olayı var şu şekilde gördüğünüz gibi. Sağ tık yapınca da gördüğünüz gibi yakınlaşıyor. Böyle sol tık yapıp da ateş ediyorsunuz. Normal bir F P S oyunu gibi. Gördüğünüz gibi bunlar bana ateş etmiyor. Sadece uçağımı burada pratik edebilmem için. Mesela uçak sürmek çok zor. Burada pratik yapıp ondan sonra çıkıp da hani çok iyi bir şekilde uçağımı kontrol edebilmem için yapılmış bir şey. Exit select destroyed dediğim zaman oyundan çıkıyorum.
Şimdi Platons'ta e, mesela birbirimizi Platons'a davet ettik. B'ye basıp Battle'a girdiğimizde arkadaşınızın da girmesi gerek.
Mesela Başar şimdi B'ye bastı. Gördüğünüz gibi sağ üstte Your Platoon is waiting for you diyor. Platonunuzdaki arkadaş B'ye basmış. Yani P V P maç arıyor. Sizi bekliyor demek. Siz de B'ye bastığınız zaman hadi sen mi çıktın?
Dur. Dur. Dur bir dakika.
Başar çıktı mesela şimdi. Waiting your platoon. Platonundaki arkadaşını bekliyorsun diyor. Bekliyorum işte. Burada P V P arıyor. Bu P V P arama ekranı. Burada.
Garajlarda e, araçların ismini değiştirmeyi gösterdim mi?
Aha. Burada işte nakitiniz var. Burada her oyun kazandığınız şey oyun paranız var. Başar basacağım mı artık B'ye?
Tamam. Tamam.
Hadi çocuğum. Mesela Başar girdi, entering Quake diyor. Bu ne demek? Başar da girdi.
Kö kö.
Kuak kuak. Ee, aramızda. Ee, bu ne demek? Bu da işte P V, arkadaşınız da platonuzdaki de artık B'ye bastı. İkinize aynı oyunu aktaracağım diyor.
Benim ismim yakıyor.
Başar Space B K Fatma Gül'ün suçu. <laughs> Gördüğünüz gibi bu şekilde giriyorsunuz. Ben solda en üstteyim.
Oha, Japon var.
Size havadan bırakıyor. Gördüğünüz gibi iki map'imiz var. Bu iki map'i de denk gelirse göstermeyi planlıyoruz.
üç map. Yani iki map, iki tane dünya var ama üç tane map var.
Nasıl oluyor o iş?
Mars'ta böyle bir dar, böyle dar bir map var.
Ha, onu bilmiyorum.
Bir de geniş bir map.
Bir fikrim yok. Tamam, işte bu gördüğünüz gibi üç koridor var LoL'deki gibi.
Bir ortadan yarabiliyorsunuz.
Bunun üç koydum.
Bir de ya- kenardaki dağ yollarından yarabiliyorsunuz. Yani çok kendinize güveniyorsanız, silahlarınız da çok iyiyse ortadan gidebilirsiniz.
Nasıl uçuyor?
Fakat ortadan gittiğiniz zaman karşı takım da ortadan geldiği için ateş konu, yani siz odak olursunuz. Size fokus at, yatabilirler.
Neredesin Demir? Ben sağdan geliyorum.
Kenar soldan gittim ben. Ha tamam, karşılaşırız. Ee, gördüğünüz gibi karşıma orada bir adam çıktı.
Allah.
Hemen ratataya başladım. Hemen biz taramaya başladık. Bizimkiler gördüğünüz gibi. O herif haritama bakarsanız radarımda gözüküyor benim. Ka- kendi takım üyelerinde de radar receiver varsa kolayca görebiliyorlar.
Aa, ben oyundan koptum.
üç kişi varmış karşımızda, biz de dört kişi giriyoruz. Benim silahlarım üçüncü level olduğu için çok iyi bir damage vurabilirim. O yürek yemiş abimizi de hemen buradan aradan çıkartalım. <gasps> Takla atacağım, takla atacağım, takla atacağım. Hoş, hoş, hoş. Sen ne ayak karşım, sen ne ayak? Gidemiyorum.
Demir, ben oyundan koptum, çıkıp çıkıyorum şu an.
Gördüğünüz gibi böyle oyunda alfada, beta'da. Oyun beta'da olduğu için bu sorunlar görebiliyorsunuz. Lag problemleri, oyundan kopuyorsunuz. Saçma sapan bug'lar olabiliyor. De bana kafa atmayın artık be güzel kardeşlerim.
Ben bir tane gördüm, adam dağa girmişti, çıkamıyordu.
Birazdan kill alabilirsem eğer.
Bir de map'in dışına çıkabiliyorsun.
Ve e, gördüğünüz gibi sağ üstte haritanın üstünde kill aldın diye yazdı.
Bir de bazen bu arada şey e, bu map'te bu map'te yok ama Mars map'inde haritanın dışına çıkabiliyorsunuz.
Şimdi karşıda biri daha var. Onu almaya gidiyorum.
Nasıl oluyorsa.
Bilmiyorum. Abi. Havada mı? Evet, gördüğünüz gibi adam uçak yapmış, havadan ratata yapıyor. Neyse, biz şu an ben neye gidiyorum derseniz e, şey gördüğünüz gibi ya team kill yapıp maçı kazanıyorsunuz.
Aa, bug'a girdim.
Yani karşı takımın hepsini öldürüyorsunuz. Ya da gördüğünüz gibi bölge alıyorsunuz da hani ben neden şu an bölge alamıyorum? Lag mi var bende? Büyük ihtimal çok O P bir lag'im var şu an. Olsun. Hatta şu an patlamış bile olabilirim, öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Normalde siz de bu, buraya geldiğiniz zaman burayı ele geçirebilmeniz lazım. Ama ben nedense şu an yapamıyorum. Neden oluyor bilmiyorum. Abi şu an bende acayip bir lag var ya da ele geçirme kısmını kaldırdılar. Ele geçiremiyorum.
Bende de öyle oluyor işte. Herkes hareketsiz değil mi şu an sende?
Yo, hareket ediyorlar ama bölgede ele geçiremiyoruz nedense. Mesela herif ha adam ele geçirmeye başladı, nedense ben yapamadım. İki kişi, adamlar iki kişi yapıyor. İki kişi yaptığınız zaman daha hızlı oluyor. Mesela bizimki de hızlanacak şu an. Bizim diğer adamlardan biri de gelirse adamlar dört beş kişi yapıyor. Orada ben yapabilseydim bu oyunu muhtemelen alırdık ama ben yapamadım. Gördüğünüz gibi herifler bizden kat kat daha hızlı, dört beş kişi büyük ihtimal.
Yapıyorlar. Sağ altta Return to Mothership yazıyor. Patladığınız zaman birazdan göstereceğim üzere mesela herifler şu an capture'ı bitirmek üzere. Bitirdiler. Team Defeat yazdı.
Gel hadi beraber oynayalım.
Gördüğünüz gibi bu şekilde geminiz yok oluyor ve oyuna dön şey ana gemiye dönüyorsunuz. Ekranda görünen gemiye dönüyorsunuz. Defeat dediği zaman şurada paranızı veriyor. Toplam paranızı da şurada gösteriyor. Kaç yıldız verdiğini gösteriyor. İşte gördüğünüz gibi herhangi bir, yani geminizi şey yapıyor. Geminizi tamir etmeniz gerekiyor. Tamir etmeden giremiyorsunuz. Bir battle daha atalım. Sonrasında videoyu kapatmayı düşünüyorum. Öyle. Entering koya koya yazıyor. Ee, arkadaşlar bu arada bu seride şey olabilir. İstediğiniz gibi yani serinin bir incelemesini çektikten sonra, yani oyunun mesela ne çektik? League of Legends incelemesi çektik ki çekmemize gerek yok. Mesela bu oyunun incelemesini çektikten sonra like sayısı mesela beşi geçerse ya da ikiyi geç iki üç like gelirse ve devam etmemiz istenirse <laughs> devam etmemiz istenirse yorumlarda belirtin.
<laughs>
Devam edir, ederiz seriye. Yani nesi devam ederiz. Robocraft diye ayrı bir seri yapar. Hayvan gibi gelişiriz. Artık alfa, beta her şeyini oynarız şu an beta'da.
Neden bulmadı ya?
Bazen böyle sıkıntı olabiliyor. Bulmuyor falan.
Çıkalım bir. Çıkıp girelim.
Olmadı Platon kırarız. Yeni bir tane.
Sen de bulmuyor.
Ama Platon benim de iki senem.
Hmm.
Daha demin ki elde mesela şey atladık. Level atladık. Ha, buldu. Ha, Mars map'i.
Kaç.
Evet.
Kilit sal bana.
Denerim.
Bora üç kere kase attı adam. Salacağım diye.
Öyledir, ibnedir biraz. Neyse tamam, gördüğünüz gibi oyuna girdik.
Arazi düşmanı Remzi.
Arazi düşmanı Remzi, what the fuck? Neredesin? Arazi düşmanı Remzi.
Oha adam ne kadar yaratıcı. Robotun ismi Tank.
Neredesin?
Daha doğmadım daha.
Neredesin?
Dur. Bak bu. Bu da üçüncü map işte. Bu da Mars ama şey. Değişik bir Mars.
Abi bug'a girdim ya. Bakın bug'a girdim. Gördüğünüz gibi lastiklerim boşa dönüyor şu an.
Neredesin? Neredesin?
Çıkamıyorum. E, Base'in yanındayım hemen.
Base'de misin? Eyvah.
Sen de takla atarak <laughs> geliyorsun.
Yok oğlum, benim hoverblade'ler var. Çünkü arazi düşmanı Remzi. Yok lan, hoverblade'leri kaldırmışım. Allah!
Öküz ya. <laughs> Öküz ya.
Lan. Ay gidebiliyorum. Za ezik gidemiyor.
Ben sıkıştım.
Eyvah yandık.
<laughs>
Şimdi benim ben neden takla attım şimdi?
Yalnız iki map var abi. Bu da normal Mars.
Ama farklı bir mi?
Ha. Biraz daha dar galiba, evet.
Neyse biz burayı kor koruyarız artık, ne yapalım. Sana bakacağım ben.
Yedim.
Sen nasıl bug'a girdin lan öyle?
Abi şey daha kafa attım. Normalde dönmem gerekiyordu şöyle ya da ne bileyim çıkamamam gerekiyordu. Lastiklerim boşa döndü.
Oha, tek attı adam. Ulan ne tek atıyorsun? Kase atacaktım ben. Ha. Sniper varmış.
Yardım et.
Yardım et. Help. Help.
Help me.
Help.
İbne. Kod. <laughs> Eee Mars.
Aa, sıkıyorlar.
Oh, kırk bir bin damage yedim.
Oha, düzeldim lan.
kırk bir bin damage yedim. kırk bir bin.
Lan adam sana sıktı, ben düzeldim.
kırk bir bin damage yedim abi, neyin kafasını yaşıyorsun?
Beni izle sen.
Oha bu ne la? Aa, adam map'in dışına çıkmış aynen.
Beni izle beni.
Adam en üste çıkmış kanka. Herifin biri.
Oha! altı bin vurdu.
Patladın mı? Patladın mı?
Evet. Çıkalım bir daha girelim.
Ben kırk bir bin damage yedim. Neyse bu videodan bu kadar. Şimdi herifler de Yok abi, video uzun olmasın.
Bir elde atalım ya.
Upload'u bana giriyor. Ee, bu, böyle kısa videolarla oyunları tanıtmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Free to play oyunlar. Siz de söyleyebilirsiniz. İşte free to play oyunlar söyleyin, çekelim.
Token gel.
Ee, Next game diyerek oyundan çıkabiliyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın.
Abone olmayı, yorum yapmayı değil.
Evet, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı hiç unutmayın. Arkadaşlarınıza da bol bol önerin böyle bir kanal var diye. Abone olsunlar bize.
Böyle bir kanar var.
Bak böyle bir kanal var, video çekiyor. Ee,
Yine Giraffe oynuyor.
Minecraft oynuyor falan da diyebilirsiniz. Böyle. Neyse. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.
Bir amacın.
Bye bye. Abone ol.